Merhaba, hoş geldiniz. Bugün ekran kartını aldığımdan beri aktif bir şekilde kullandığım ve çok şiddetli bir şekilde incelemek istediğim bir programla karşınızdayım. Bu programın adı Nvidia Broadcast. Nvidia Broadcast çok çok önemli bir uygulama benim gözümde. Neden? Bunun iki sebebi var. Birincisi, hani hep denir ya, Nvidia yazılım olarak AMD'nin önünde. Nvidia'nın yazılım olarak AMD'nin önünde olduğu yegane örneklerden, net örneklerden birisi. Bir ikincisi de hani hep derler ya, yapay zeka, yapay zeka ileride para yapacak, para yapacak. Nvidia Broadcast yapay zekanın en net ticari kullanımlarından birisi. Çünkü yayıncılar bunu kullanıyor, YouTuber'lar bunu kullanıyor ve bunun sayesinde işlerini daha iyi bir yere getiriyorlar. Bunun sayesinde para kazanıyorlar. Özellikle yayıncılar bundan çok para kazanıyor. Neden? Çünkü yayında bazı canlı olarak müdahale edemeyeceğiniz şeyleri yapay zeka sayesinde bu yazılım çözüyor. Dediğim gibi tekrar altını çizmek gerekirse yapay zekanın piyasadaki en net ticari örneklerinden biri Nvidia Broadcast. 3 tane bölüm var. Bunlardan birisi daha önce rtx Voice olarak tanıtılan, önce RTX kartlarda çalışan, sonra GTX kartlara da getirilen bölüm olan rtx Voice, yani mikrofon kısmı. Şöyle bir detay, sonradan GTX kartlara getirdim ama Nvidia GTX kartlarda bu programın düzgün çalışacağının garantisini vermiyor ama RTX kartlarda bu programın düzgün çalışacağının garantisini veriyor. Bu program tamamen RTX kartlarda, tamamen RTX kartların içindeki AI, yapay zeka çekirdekleriyle çalışıyor. Onların diğer adı tensör çekirdekleri olması lazım. Onlarla çalışıyor. Bu da yine bir not düşeyim. Eğer yapay zeka ile ilgileniyorsanız ve RTX bir kartınız varsa yapay zeka konusunda Nvidia kartlar çok başarılı. Çok başarılı. Bir denemenizi tavsiye ederim. Neyse, çok lafı dolandırmadan programa gelelim. Bu programda dediğim gibi mikrofon, hoparlörler ve kamera kısmı var. Tek tek direkt incelemeye başlayalım. Bunlardan birisi rtx Voice. Bu program şu an sadece gürültü engelleme özelliğine sahip. Ben ileride ses değiştirme vesaire özelliklerine de kavuşacağını düşünüyorum ama şu an herhangi bir başka özelliği yok rtx Voice kısmının. Buradan mikrofonu seçiyorsunuz. Ben HyperX Quadcast'te kaydediyorum şu an ve onu seçiyorum. Gürültü engelleme açık konumuna getiriyorsunuz. Ben internetten buldum, YouTube'dan buldum. Telifsiz, yarı telifli gürültüyü kullanarak önce bu gürültü açıkken ve gürültü engelleme kapalıyken ses kaydedeceğim. Sonra gürültü engellemeyi açıp öyle bir ses kaydedeceğim ve nasıl, ne kadar başarılı olduğunu bence göreceksiniz diye düşünüyorum. Çok başarılı, çok iyi iş çıkarıyor. Şu seviyede tutacağım. Hatta şu seviyede tutacağım. Kamerada gözüküyor mu acaba, bakayım. Evet, telefon kamerada gözüküyor. Mikrofonu şurasına. Stereo hoparlör olduğu için şuradan da ses geldiği için hani o ses mikrofona gidecek bir şekilde. Hemen şuradan gürültü engelleme kapalı. Bakın buradan da Nvidia Broadcast seçtim. Mesela siz buradan kalkıp da HyperX Quadcast'i seçerseniz Nvidia Broadcast'e giden sesi kaydetmiyor. Quadcast'ten direkt giden sesi kaydediyor. Ama burada şurada HyperX Quadcast seçtikten sonra burada Nvidia Broadcast'i seçmeniz gerekiyor. Hemen şuradan kaydı başlatayım ben. Şimdi bu bir deneme kaydıdır diyorum. Sesi şuradan açıyorum. Merhaba arkadaşlar. Bu Nvidia Broadcast'in ses testidir. Şu an gördüğünüz gibi gürültü engelleme kapalı ve arkada bir tane YouTube'dan bulduğum gürültü var. Sesimi bu gürültüyle birlikte alıyorsunuz ve şu an sese Nvidia Broadcast müdahale etmiyor. Şu an gürültü engellemeyi açıyorum.
Şu an gürültü engelleme açıldı. Şu an sesim Nvidia Broadcast'in gürültü engelleme işlemesi yapılarak kaydediliyor. Bakın gördüğünüz gibi burada HyperX Quadcast'i seçtim. Buradan da Nvidia Broadcast seçili. Önce HyperX Quadcast Broadcast'e sesi gönderiyor. Broadcast'e sesi gönderdikten sonra bu Audacity adlı ücretsiz program Broadcast uygulamasından işlenmiş sesi alarak kaydediyor. Şimdi gürültü engellemeyi kapatıyorum. Bakın şu an gürültü engelleme kapandı ve muhtemelen tekrar bu gürültü sesi olabildiğince fazla geliyordur. Şimdi ben sesi dinlemedim ama birkaç yaptığım denemede edindiğim tecrübeye dayanarak şunu söyleyebilirim ki bu kadar yakından sesi bozuyor. Çok bozmasa da bozuyor. Yani tabii gürültü engelleme kapalıyken ki performans, ses kalitesini tam alamıyorsunuz ama ben daha önce GTX 1050 Ti kartımda aşağıda bizim zemini deliyorlardı ve onun sesini çok net geliyordu. Mesela orada ben GTX kartımda açtığımda biraz daha ses azdı. Bunun kadar tam mikrofonun dibinde değil. Çünkü mikrofonun dibinde olduğunda da o kadar çok iyi çalışmıyor. Mesela şurada şöyle bir mesela bir zil çaldığında bunlar olası senaryolar veya arka tarafta biri konuşuyor, onun sesini de kesiyor diye hatırlıyorum. Neyse, ben mikrofonun dibine kadar koyduğum için biraz zorlanıyor olabilir ama dediğim gibi gittikçe gelişiyor, gittikçe gelişiyor. Geliştiğini söyleyebilirim. Onları falan o canlı yayında yaptım ben bunu. Çok çok net bir şekilde, çok iyi bir şekilde bunu engellediğini ben size rahatlıkla söyleyebilirim. Onun dışında dediğim gibi şu an gürültü engelleme açık ve hala bakın hala oynuyor. Şöyle size hiçbir şeye müdahale etmediğimi göstereyim. Gürültü engellemeyi açıp kapatayım. Şuradan tutuyorum bakın. Acaba kameraya girmiş mi? Şuradan gürültü engellemeyi açıyorum. Şuradan kapatıyorum. Hatta şöyle bir test yapabiliriz. Madem iyice gerçekçiliğimiz belli olsun. Şunu şöyle alayım ben. <clears throat> Kendimi göreyim acaba elim giriyor mu diye. El çırpacağım ben. Şu an bakın grafikte de gözüküyor el çırpmalarım. Şimdi bir de gürültü engellemeyi kapatıp açıp daha şey yapalım. Bakın şu an hani grafikte bile, Audacity'nin grafiğinde bile rahatlıkla şey olduğunu görebiliyorsunuz. Audacity'nin grafiğinden de şey yapılıyor. Şimdi bu sesi bir dinleyelim biz. Hemen şuradan hepsini kapatayım. Şunu durdurayım. Nvidia Broadcast kısmındaki hoparlördeki gürültü engelleme de kapalı. Hemen şuradan ben OBS'in sesinde hangi sesten bakın Nvidia Broadcast'ten değil masaüstü sesini HyperX Quadcast'ten alsın. Uygula diyorum. Tamam diyorum. Şuradan bu sesi de Bakın buradan HyperX Quadcast alıyorum. Şu an Nvidia Broadcast'in dinlemede herhangi bir müdahalesi yok. Bakın. Şimdi bu bir deneme kaydıdır diyorum. Sesi şuradan açıyorum. Merhaba arkadaşlar. Bu Nvidia Broadcast'in ses testidir.
Bakın şu an gürültü engelleme kapalı.
Şu an gördüğünüz gibi gürültü engelleme kapalı ve arkada bir tane YouTube'dan bulduğum gürültü var. Sesimi bu gürültüyle birlikte alıyorsunuz ve şu an sese Nvidia Broadcast müdahale etmiyor. Şu an gürültü engellemeyi açıyorum. Şu an gürültü engelleme açıldı. Şu an sesim Nvidia Broadcast'in gürültü engelleme işlemesi yapılarak kaydediliyor.
Bakın sesi çok robotlaştırdı.
Bakın gördüğünüz gibi burada HyperX Quadcast'i seçtim.
Neden çok robotlaştırdı?
Buradan da Nvidia Broadcast seçili.
Şunu burada durduralım.
Neden robotlaştırdı? Çünkü ben mikrofon şuradan veriyorum bakın sesi. İnanılmaz yakın. Bu sesin şöyle söyleyeyim. Bu sesin şöyle arkadan. Dediğim gibi mesela iş makinesi. Mesela şurada bir iş makinesi cam kenarındayım ben. İş makinesi gürültüsü. Onları çat diye kesiyor. Ve mükemmel kesiyor. Sesi çok az bozarak kesiyor. Çok zorlu koşulda bakın. Çok zorlu koşulda hemen yanında son ses OnePlus 7T'nin hoparlörle son ses yaptığımız sesi kesiyor. Bakın. Dinleyelim. Şuradan hatta gürültü engelleme açıldı. Şu an sesim Nvidia Broadcast'in gürültü engelleme işlemesi yapılarak kaydediliyor. Bakın gördüğünüz gibi burada HyperX Quadcast'i seçtim. Buradan da Nvidia Broadcast seçili. Önce HyperX Quadcast Broadcast'e sesi gönderiyor. Broadcast'e sesi gönderdikten sonra bu Audacity adlı ücretsiz program Broadcast uygulamasından işlenmiş sesi alarak kaydediyor. Şimdi gürültü engellemeyi kapatıyorum. Bakın şu an gürültü engelleme kapandı ve muhtemelen tekrar bu gürültü sesi olabildiğince fazla geliyordur. Şimdi bakın şimdi sesi kapattık. Sesi kapattığım an evet HyperX benim sesim kaliteleşiyor ama inanılmaz bir arkada gürültü oluşuyor. Burada seçim yapmak sizin ama bakın dediğim çok zorlu şartlarda yaptık biz bunu. Şimdi ben ses dinlemedim ama birkaç yaptığım denemede edindiğim tecrübeye dayanarak şunu söyleyebilirim ki bu kadar yakından sesi bozuyor. Çok bozmasa da bozuyor. Yani tabii gürültü engelleme kapalıyken ki performans ses kalitesini tam alamıyorsunuz ama ben daha önce GTX 1050 Ti kartımda aşağıda bizim zemini deliyorlardı.
Bakın,
Bakın aynı şeyleri yapıyorum. Şu an bir de sonlara gidelim. Sonlarda el çırptığım yere gidelim. Bulacağım ben orayı. Bakın şurada biz el çırpıyorduk.
El çırpacağım ben.
Dinleyelim. Şu an bakın grafikte de gözüküyor el çırpmalarım. Bakın çok net de duyuluyor yani.
Şimdi bir de gürültü
Gürültü engellemeyi kapatıp açıp daha şey yapalım. Bakın şu an hani grafikte bile Audacity'nin grafiğinde bile rahatlıkla şey olduğunu görebiliyorsunuz.
Audacity'nin grafiğinden de şey yapılıyor. Şimdi bu sesi bir dinleyelim biz. Hemen şuradan hepsini kapatayım. Bakın gördüğünüz gibi. Hatta şöyle bir test yapalım. Ben şu an OBS'in sesini gördüğünüz gibi mikrofonu Nvidia Broadcast yapıyorum. Muhtemelen şöyle bir şey de olmuştur. Şu an biz mikrofonu Nvidia Broadcast'ten verdiğimiz için OBS'de ben burada sesleri kaydederken muhtemelen hani ben engeldiğini net bir şekilde grafikten göstermem ama ben kaydederken fark etmemiştim. Bu canlı test değil oldu. Muhtemelen bütün bu sesleri gürültü, canlı bir test oldu gördüğünüz gibi. Ama ben bilinçli bir şekilde tekrar yapayım bunu. Şimdi HyperX Quadcast. Burada grafiği falan gerek yok. Tekrar göreyim. Bakın. Deneme 1 2 diyorum. İnşallah ses kaydediyor. Şu an gürültü engellemeyi açtım. Ses seviyesi nasıl bilmiyorum. Onun canlı testini izlerken göreceğiz. Ama zaten burada da gördük. Gürültü engelleme bu şekildeydi. Hatta şu son el testini de bir daha yapalım. Şu an gürültü engelleme açık dediğim gibi. Gürültü engelleme şu an açık ve ellerimi çırpıyorum. Gürültü engellemeyi kapatıp tekrar yapalım. Şu an gürültü engelleme kapalı. Ve gürültü engellemeyi kapattıktan sonra ses seviyesi bu şekilde. İşlemede bakalım nasıl göreceğiz. Şimdi ben de diyorum bir saattir. Yakın gördüğünüz gibi burada bir amatörlük oldu ama bu amatörlükleri, hataları bu yansıtmak, kırpmak istemiyorum çünkü bu amatörlükleri yansıtmak da aslında sizin yapabileceğiniz muhtemel hataları bu videoda görmenizi sağlıyor. Ben bir saattir hoparlör kısmındaymışım, onu açıp kapatıyormuşum. Şuradan şunu tekrar dinleyelim. Bakın gürültü engelleme kapalı şu an. Şu an gürültü engellemeyi açıyorum. Şu anda gürültü engelleme kapalı. Herhalde düzgün bir test olmuştur. Zaten uzun süre şey yaptık. Şimdi mikrofon kısmını geçtik. Hoparlör kısmını denemeye gerek yok. Hatta şuradan ben direkt bir örneği göstereyim. Bakın.
Hi there. This is a test message with air conditioning in the background. Normally, it'd be difficult to carry a conversation with someone as a result of this background noise, but with NVIDIA's AI-powered noise removal, distracting sounds can be removed so you and your audience can hear loud and clear.
Bakın. Gördüğünüz gibi.
You can test this feature by turning it on and off in the menu or adjusting the strength of the effect.
Ondan sonra nereye giriyoruz? Kamera kısmına giriyoruz. Şu an kamerayı buradan alıyorum. Şurada bir bozulmalar olduğunu düşünüyorsunuz. Bu muhtemelen benim kameramdan ötürü açık konuşmak gerekirse. Kamerayı yeni aldım ama muhtemelen çok kalitesiz bir kamera demeyeyim ama kaliteli bir kamera. Fiyat performans ama ucuz bir kamera olduğu için broadcast'te belki bir uyumsuzluk yapıyor olabilir. Bilmiyorum. Arada sırada yapıyor ve benim için bu problem değil açık konuşmak gerekirse. Buradan USB kamerayı seçiyoruz. Seçtik. Cihazın çekebildiği çözünürlükler 1920 x 1080 dedik. Şimdi 4 tane efekt var. Arka plan bulanıklaştırma. Bakın. Müthiş bir alan derinliği oluşuyor.
Herhalde rahatlıkla görebildiğinizi düşünüyorum. Hatta OBS'ten de kamerayı şöyle bir büyütelim. Evet, açıyorum. Bakın alan derinliği çok net bir şekilde gözüküyor. Tamam, ondan sonra bir özellik daha arka plan değiştirme. Buradan Windows'tan bir dosya seçiyorsunuz. Evet, programı bozduk. Heh, tamam, seçebiliyorum şimdi. Yok, seçemedim. Arka plan değiştirmeyi sonra yaparız. Çok mühim bir özellik değil zaten de. Arka plan kaldırma. Bakın. OBS'likle rahatlıkla görebiliyorsunuz. Bakın arka plan gitti. Ve kusursuz çalışıyor. Bakın. Bunu bu kadar büyük kullanmadığınızı düşünün. Mesela şu arka planı yapalım. Şişe görüyorsunuz. Şişe gitti. Ve hani bakın kesti yani, parmaklara dikkat ederek kesiyor bunu. Şeffaf bir şey olmasın mesela. Şeffaf bir şey olmasın. Böyle bez var yanımda. Bakın bezi görüyorsunuz. Bakın bez gitti. Bunu bir elbisemden parça, yapay zeka çalıştığı için elbiseden parça sayıyor. Bakın gitti. Hatta şöyle tutsak yüzümün oraya gelince şu oluyor. Elbiseden bir parça saydığı için silmiyor muhtemelen. Ama şöyle yapınca bakın siliyor. Arka plan kaldırma da bu şekilde. Bakın şöyle yana gittim ve arkamdaki koltuğu da siliyor. Koltuk mu sandalye mi neyse işte. Neyse, son özellik otomatik çerçeveleme. Benim sevdiğim özelliklerden birisi. Bakın yakınlaştırma seviyesini seçebiliyoruz. Yüzüme kadar gelebiliyor. Ben bunu yarıda tutmak istiyorum. Kadrajı daraltıyor ve bakın çok yavaş, yumuşak, düzgün hareketlerle sizin görüntünüzü otomatik bir şekilde çerçeveliyor. Bu arka plan değiştirmeyi niye ben beceremedim? Heh, değiştirdim. Şuradan. Bunu al JPG. Şunu koyalım şöyle. Bakın. Kapak için bir görüntü aldığım görüntülerden biriydi herhalde bu. Mesela Mesela <clears throat> bu aslında şey, arka planınızı kaldırıyor. Arkasına bir tane fotoğraf atıyor. Çok mühim bir özellik değil. Böyle tipsiz hallerimden birini. Heh. Yani masa üstünde bulduğum tek fotoğraf buydu. Dediğim gibi Nvidia Broadcast bu şekildeydi. Çok amatör, çok hazırlıksız bir inceleme oldu. Ama dediğim gibi Nvidia yazılım tarafında ne sunuyor? Nvidia yazılım tarafında ne sunuyor? Nvidia yazılım tarafında işte bunları sunuyor. Benim gibi birçok kişi vardır. Hani 1080p'de 10 FPS, 20 FPS fazla almış. Abi alsan olur, almasan olur. Adam bak bana şunu sunuyor. Ve bunun alternatifi AMD tarafında yok. Yok. Kaldı ki öyle 4K'da da hatır sayılı. Fiyat farkı var falan da ama şöyle bir detay var mesela. RTX 3090. O oyun için bir kart değil. Onun olayı 24 GB VRAM. Benim gibi iş yapanlar için. Keşke RTX 3090'ım olsa. Nvidia'ya buradan selamlar, eğer beni bulursa bir RTX 3090'a talibim. Gönderirlerse çok güzel inceleriz. 3060 Ti'nin de incelemesini yapacağım. Yani Nvidia'nın yazılımı bu işte. AMD'de bu yazılım yok. Bu yüzden hani yarın bir gün eğer durumlar bu şekilde devam ederse AMD çok ciddi bir fiyat farkı koymadığı sürece ben yine Nvidia almaya devam edeceğim. Zaten bütçemin yettiği 3060 fiyatına da AMD kart ya yoktu ya da 3060 Ti ile kıyas bile kabul etmiyordu. 6800 XT falan filan bunlar hikaye. Mesela ben bir elektrik elektronik mühendisliği öğrencisiyim. Yarın yapay zeka işine girdiğim an Nvidia'nın ezici bir üstünlüğü var. Ezici bir üstünlüğü. Mesela Nvidia'nın Jetson'ları var. Yapay zeka geliştirmek için diye. Benim Nvidia'nın Jetson'lara ihtiyacım yok. Taş gibi RTX 3060 Ti var. Çatır çatır yapay zeka hesaplıyor. Yapay zeka hesaplaması yapıyor. Çok daha iyi. Birçok GPU hızlandırmanın işe girdiği yerlerde ekran kartları işlemcilerden ezici derecede üstün. Nvidia yıllardır güven veriyordu. Bir Nvidia fanboy olarak anılmak istemiyorum. Ama durum vaziyet bu şekilde. Bunu ben sistemimde AMD Ryzen 5600X kullanan ve fanatik, şu an Intel'den nefret eden fanatik bir AMD fanboy olarak söylüyorum. Ekran kartı konusunda Nvidia çok bariz bir şekilde bence AMD'den yazılım tarafında, ekran kartının diğer içindeki bileşenler tarafında üstün. Bu yüzden hani ekran kartı yarın kendi düşüncemi söylüyorum. Yarın bir ekran kartı alacak olsam bu senaryoda yine Nvidia ekran kartı alırım. Artık size kalmış. Bu Nvidia Broadcast'ın çok inanılmaz derecede amatör bir incelemesiydi. Zaten çok da dandik bir inceleme oldu ama Nvidia RTX tarafında sizi ne bekliyor? Böyle programı tanıtmak istedim. Bu program ne işe yarıyor bunu göstermek istedim. RTX kartınız varsa siz de ilgilenirsiniz. Bakarsınız, belki haberiniz yoktur. Bir haberiniz olmuştur diye düşünüyorum. Beni desteklemek için abone olabilir, bu videoyu beğenebilir ve paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.